Hayatının bir illüzyon olduğunu fark etseydin ne yapardın? Zihni çalıştıran sorulardan biri bu. Ya tüm evren bir simülasyonsa ve biz bunu fark etmeyecek kadar iyi yazılmış bir kodun içindeysek? Zihin Çekirdeği kanalı iyi seyirler diler. Bu fikir yeni değil. İlk olarak Platon iki bin dört yüz yıl önce mağara alegorisiyle bu soruyu sordu. Gerçek sandığımız şeyler belki de sadece duvara yansıyan gölgelerdi. Peki ya biz hala o mağarada yaşıyorsak? on yedinci yüzyılda Descartes bu düşünceyi daha ileriye taşıdı. Duyularımız bizi aldatabilir diyordu. Ona göre düşünebilen bir bilinç dışında her şey yanıltıcı olabilirdi. Yani tarih boyunca insanlar gerçeklik dediğimiz şeyi hep sorguladı. Ama bu sorgulama yirmi birinci yüzyılda bilimsel bir teoriye dönüştü. iki bin üç yılında Oxford Üniversitesi'nden filozof Nick Bostrom modern simülasyon teorisini ortaya attı. Teoriye göre eğer bizden daha gelişmiş uygarlıklar varsa geçmişlerini simüle etmeleri çok olası. Eğer bu simülasyondan biri bile varsa bizim gerçek değil bir simülasyon olma ihtimalimiz çok yüksek. Bu sırada kuantum fiziği de tuhaf sinyaller veriyor. Parçacıklar sadece gözlemlendiğinde sabit bir hale geliyor. Yani sanki veri işlenmeye ancak kamera açıldığında başlanıyor gibi. Bu bilgisayar oyunlarındaki render sistemine benziyor. Ayrıca kütle çekimi, elektromanyetik kuvvet gibi evrenin temel sabitleri öylesine hassas ki en küçük bir sapma yaşamı imkansız kılardı. Bu kadar ince ayar rastlantı mı yoksa bilinçli mi? iki bin on iki yılında bazı fizikçiler evrenin yapısında tıpkı bilgisayar kodlarında kullanılan matematiksel desenlere rastladıklarını açıkladı. Yani evrenin kendisi bile programlanmış olabilir. Üstelik biz bile artık kuantum bilgisayarlarla atom seviyesinde simülasyonlar yapıyoruz. Bu teknoloji bizde varsa bizden milyonlarca yıl ileri bir uygarlık neler yapmış olabilir? Belki de Platon'un gölgeleri, bugün pikseller, belki de Descartes'in şüphe ettiği dünya bir sunucunun içinde dönüyor. Gerçekliğe gerçekten uyanacak mıyız? Yoksa hep simülasyonda mı kalacağız? Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Gerçekten bir simülasyonun içinde yaşıyor olabilir miyiz? Bu konuyu isterseniz yorumlarda hep beraber tartışalım. Bu ve bunun gibi daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutmayın.